Nuh Aleyhisselam'a neler yaptılar. Hepsine yaptılar. Allah emretti, gemi yaptı, gemi yaptı. Herkes alay etti, deli oldu bu dediler. Ya şu deniz yok, su yok, bunun geminin ne anlamı var burada? <clears throat> Ne anlamı var geminin? Gittiler hakaretini içine pislediler affedersiniz. Büyük abdest. Hem nasıl? O zamanlar pek kanalizasyon falan yok. Affedersin, doldurdular içeriği. Birisi de Allah onlara bir dert verdi ki, uyuz gibi değil de daha kattel bir şey. Yırtıyorlar. Hiç çare yok. Birisi yine büyük abdestini yaparken affedersiniz, düştü içine. Düşünce iyi oldu adam. Yaraları meraları geçti vücudundan. Aman dediler, ilaç buradaymış. Rabbim sen neler yaparsın. <laughs> Herkes üzerine sürmeye başladı. Daha yok mu diye tahtaların arasına kazıdılar böyle tırnaklarıyla. Temizletti Hazreti Allah onlara. Yaptığı melaneti. <laughs> Evet. Bu tufanı biliyorsunuz. Yerden fışkırdı, gökten fışkırdı. Ya Cudi dağına kadar. Allah'ın emriyle. Mahlukattan, İnsan Adem'den alındı içeriye. Biliyorsunuz onun birisi asiydi. Ben yüksek taşla dağlara çıkarım da kurtulurum, siz işine bakın dedi. Ya Rabbi bana bağışla oğlumu. Bakıyorum oğlum. Ya o senin oğlun değil. Haşa, başkasına olma değil de. Niye? Evladım olsaydı senin imanın üzere giderdi. Şimdi bunun nesep meselesi değil. Onun için bakın hep kardeşiz. Fazla ileri konuşmuyoruz. <laughs> Onun için dünyaya doğuşta bir baba. Allah emrediyor. O bir aleme gidişte de bir baba. Ne demek? Peygamber varisi. Efendilerimizin.